Eğer ki birisinin efendim falancadan sonra filanca gelirse ne olur, filanca gelmezse ne olur, o mu gelir, bu mu gelir, gelir mi gider mi diye televizyonlarda konuşulan isimlere bakın. Hiçbirisinin ağzından şunu duyamazsınız. Konuşmalarında efendim dünyada bir küreselci siyonizm vardır. Dünyayı zulümle yönetiyorlar. Biz bu zulüm çarkından çıkacağız. Ülkemizi uluslararası kuruluşlardan temizleyeceğiz dediklerini hiç duyamazsınız. Neden demiyor? Size orada aşağı tarafta troller işte şöyle iyiydi, böyle iyiydi diye insanları gazlıyor. Sen zannediyorsun ki ha demek ki böyle. Ya arkadaş, bu insanlara bir bak, konuşmalarına bak bakalım bunlar nelerden bahsediyor? Hala bilindik siyasi, politik konuşmalar, politik tek düze cevaplar, sözler. Ya eskiye rağbet olsa bit pazarına nur yağardı. Bunların hiçbirisinden bugüne kadar bir şey olmadı. Bu da saatten sonra da olmaz. Onun için değerli arkadaşlar, partimizi niye kurduk? İyi anlayın. Ve iktidara gelmekten başka bir alternatifimiz yoktur. Yani hem ülkemiz için hem tüm insanlık için iktidara gelmekten başka çaremiz yoktur. Ve Allah'ın izniyle de geleceğiz.